Merhaba arkadaşlar, ben Cezmi Kardaş. Bu videomda DaVinci Resolve yazılımı üzerine eklettiğim araç ve özellikleri sizlere adım adım göstermeye çalışacağım. Hiç zaman kaybetmeden dilerseniz hemen başlayalım. DaVinci Resolve versiyon on dörde eklettiğim, aynı zamanda hayat kurtarıcı olarak da gördüğüm özelliklerden birisi ise Live Save'dir. Live Save'in özelliği ise elektrik kesintisi veya yazılım çökmelerinde projenizi her türlü kayıpsız geri çağırabilirsiniz. Size hemen bir örnek göstereyim. Öncelikle proje backup'ları kapatalım ve direkt çıktım. Proje ismi vermeden direkt yeni bir proje açalım. İçeriye yeni malzemeler alalım. Projelerde bir takım değişiklikler yapalım. Son klibi de renk olarak ısıtalım. Hemen bir tane deneme yapalım. Oldu ki elektrik gitti veya yazılım çöktü diyelim. Buradan ben direkt yazılımı sonlandırıyorum. Tekrar DaVinci'yi açalım. Evet, gördüğünüz üzere projeyi kaydetmediğim halde sıfırdan bir proje açtım ve bir takım çalışmalar yaptım. Elektrik gitti veya yazılım çöktü. Tekrar proje açıyorum. Gördüğünüz üzere timeline üzerindeki yaptığım bütün ayarlar veya kurgum yerinde duruyor. En son klibe renk yapmıştık. O da yerinde. Live Save'in çalışma mantığı ise kurgu veya renk çalışmalarınızda adım adım her şeyi otomatik olarak kayıt yapar. Gerçekten de başarılı bir araç oldu. Önceki eski sürümlerde içeriye malzeme yüklemek için preference kısmında çalışma yapacağım diski belirleyip göstermeniz gerekiyordu. Resolve on beş ile sürükle bırak veya kontrol I ile import yaparak medyalarımızı içeriye aktarabiliyoruz. Benim çalışma şeklimde film kurgusu yaptığımda tek timeline üzerinde asla kurgu yapmam. Her bir sahne için ayrı ayrı timeline üzerinde çalışırım. Sahneler bittiğinde ana kurguya ait olan timeline üzerine dizmeye başlarım. Bu yüzden multi timeline özelliğinin gelmesini istemiştim. Önceki DaVinci Resolve sürümlerinde L U T verebilmek için N U T üzerine gelip sağ klik yapıp L U T'ları öyle verebiliyorduk. L U T listesini kaçırıp ya da yanlış L U T veriyordum. Çoğu zaman eziyetli ve gerçek anlamda çok da kullanışlı değildi. O yüzden hem L U T preview yapsın hem de sürükle bırak tarzında bir araç istedim.
Önceki sürümlerde slow motion yaptığım klipleri görsel içindeki çok hızlı hareketli objeler kopuk kopuk ya da hatalı zıplamalar yapabiliyordu. Bunu kareler arasında otomatik morph gibi yapacak bir teknolojinin gelmesini istemiştim. Bu sorunu çözecek araç ise Speed Warp olarak gelmiş oldu. Yapay zeka ile inanılmaz bir yeteneğe kavuştu. Önceki sürümlerde mevcut timeline dışında yeni timeline açtığımızda frame rate'ini değiştiremiyorduk. Çoğu zaman çalışmalarımızda sıkıntılı bir süreç yaratıyordu. Artık rahatlıkla yeni açtığımız timeline'ın frame rate'lerini değiştirebiliyoruz. Decklink Capture kartına ihtiyaç duymadan ikili ya da üçlü gibi çoklu monitörlerimizin birisini full screen video monitör olarak kullanmak istiyordum. Elimdeki Decklink kartı iki K'ya kadar destek veriyordu. Smart T V'm ise bin seksene kadar destekliyordu. Ama dört K projelerde ekranı tam olarak yansıtamıyordum. Artık Resolve on altı ile beraber Video Clean Feed özelliği gelmiş oldu. sekiz K projelerimizde bile bin seksen p monitör veya Smart T V'lerimizin ekranlarını sığdırarak ekranlarımızı çöp olmaktan kurtarmış olduk. Color çalışmalarımda renkler renk uzayında nasıl görünüyor, hangi renk uzayında çalıştığımı görebilmek için Gamut Scope gelmesini istemiştim. Artık Resolve on altı ile beraber bu mümkün. Scope'lar eski versiyonlarda çok ağır çalışıyordu. Bunun daha akışkan ve real time oynatmasını istemiştim. Şimdi ise Resolve on altı ile beraber G P U çekirdeğine taşınan scope'lar inanılmaz şekilde real time oynatabiliyor. Önceki sürümlerdeki Color Match renkleri hatalı hesaplıyordu. DaVinci Resolve on altı ile gelen yapay zeka sayesinde düzgün hesaplayarak eskisine göre inanılmaz şekilde daha başarılı Color Match yapmaktadır. DaVinci Resolve'un önceki sürümlerinde genel performans iyileştirilmesi konusunda sıkıntılarımı iletmiştim. Resolve on yedi ile beraber kurgu, ses tasarım, görsel efekt, renk çalışmalarında yazılımın genel performansı çok daha hızlı ve akışkan hale gelmiş. Önceki sürümlerde Fusion sekmesine geçtiğimizde çok yavaş ve ağır ulaşabiliyorduk. Şimdi ise Fusion sekmesine geçişimiz çok daha hızlanmış olarak gelmiş. Önceki sürümlerde sahne Cut Detection medya sekmesi üzerinden yapabiliyorduk. Ama fade geçişlerinde veya timelapse videolarda hep sapıtıyordu. Öncelikle bunun düzeltilmesi gerektiğini ve timeline üzerine de sahne Cut Detection çalışması konusunu ilettim. Resolve on yedide hem timeline üzerinde çalışması hem de fade ve timelapse sapıtması hataları giderildi. Önceki sürümlerdeki title'lar için font seçmelerini tek tek seçip bize zaman kaybettiriyordu. Bu sorunun pratik olması için font listesini açtığımızda mouse ile gezinerek fontları hızlı şekilde görebilelim diye iletmiştim. Şu an gayet hızlı ve başarılı şekilde fontlarımızı seçebiliyoruz.
Hem Cut hem de Edit sekmesinde Multicam başarılı şekilde çalışıyordu. Ama ekstra olarak timeline üzerine tüm malzemeyi taşıyarak da yapabilelim dedim. Resolve on yedide Multicam aracı timeline üzerine de gelmiş oldu. Scope'lar kısmına H D R Scope için buton gelmesini istemiştim. Önceki versiyonlarda H D R Scope'u aktif edebilmek için preferans penceresine giderdik. Scope'lara H D R buton olarak gelmedi ama Scope menüsünde H D R Scope'u aktif edebiliyoruz. DaVinci Resolve on yedi için Color sekmesinde kullanılan Wipe kısmına kırk beş derecelik ya da üç yüz altmış derece dönebilen Wipe gelmesini istemiştim. Önceki versiyonlarda yatay veya dikey wipe'larda iş görüyordu. Ama bazen öyle bir açıya gelince tam olarak referans görseli ayarlayamıyorduk. Şimdi rahatlıkla üç yüz altmış derece çevirerek istediğimiz kısmını tam olarak referansını görebiliyoruz. DaVinci Resolve on yedi için yapay zekalı bir maskeleme aracının gelmesini istemiştim. Şimdiki sürümde Magic Mask olarak gelen araç bizleri hem zamandan hem de ağır iş yükünden kurtarmış oldu. DaVinci Resolve on yedi için görsellerde hem pozlama hem de I R E aşamalarını düzenlemek için scope'ların içine False Color gelmesini istedim. Evet, scope'lara gelmedi ama OpenFX'in içine gelmiş oldu. Ayrıca scope'lara gelmesi için de çabalayacağım. Cut, Edit ve Fairlight sekmelerindeki desibel V metrelerde önceki sürümlerde hem hantal hem de real time oynatmıyordu. Şimdiki versiyonda ise daha akışkan hale getirildi. DaVinci Resolve yeni versiyonunun çıkmasına altı ay kala Blackmagic'teki yazılım geliştirme departmanındaki arkadaşlarıma hem bug'ları hem de istediklerimi anlayabilecekleri şekilde sayfalarca görselli raporlar yollarım. DaVinci Resolve gelecek versiyonları için eylemlerim devam edecek.
Bu haftaki videomuzun da sonuna geldik. Daha fazla içerik için takipte kalın. Görüşmek üzere.